Herkese merhabalar. Aksu T V ekranlarında ve YouTube kanalında yayınlanan Genç Portreler programının yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz şehrimizin yine başarılı girişimcilerinden Mikail Akdağ efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Öncelikle ben sizlere ve Aksu T V ailesine programımızda bizlere de yer verdiğiniz için.
Ee, sizleri tanıyabilir miyiz efendim?
Efendim ben e, Kahramanmaraş bin dokuz yüz seksen iki Kahramanmaraş doğumluyum. Evli ve iki çocuk babasıyım. E, bin dokuz yüz doksan üçten bu yana bu mesleği icra ediyorum. E, doksan üçten bu yana başladığım bu meslekte bana bu mesleği öğreten, tabiri caizse kolumuza altın bileziği takan Ustam Murat Kılavuz'a da buradan sizlerin aracılığıyla çok teşekkür ediyorum. Saygıyla ellerinden öpüyorum. doksan dokuzda ilk işletmemi açtım. Allah nasip etti. bin dokuz yüz iki bin sekizde ikinci işletmemizi, iki bin on bir yılında da üçüncü işletmemizi açtık.
Şube olarak mı?
Evet, üç kardeşiz. Kardeşlerim her zaman yanımdadır. Üç işletmeyle şehrimize hizmet ediyoruz.
İlk sektöre nasıl girmiştiniz?
Ee, İlkokulu bitirdiğimde e, berberlik mesleğini çok seviyordum. Dışarıdan çok ılımlı geliyordu. Okumayacağım, ben bu mesleğe gönül vereceğim diyerek başlamıştım. O günden bugüne devam ediyorum. Ee, bu süre zarfında yetiştirdiğimiz sayısız insanlar var. Bu mesleğe kazandırdığımız değerli kardeşlerimiz var. Hepsiyle ayrı ayrı gurur duyuyorum. Şu an hepsinin de kendi işletmesi var. Onların kazançları, onların bir yerlere gelmesi de bizi ayrı mutlu ediyor.
Peki üç şubeniz var. Şehirde e, başarılı bir şekilde sürdürüyorsunuz. Gerçekten bununla ilgili ne söylersiniz?
Evet. Evet. Şimdi bu meslek çok onurlu bir meslek, çok güzel bir meslek. Ee, biz insanlara hizmet etmeyi, insanlarla iç içe olmayı oldu bitti hep sevmişizdir. Ee, şehrindeki insanlara hizmet sunmak her zaman güzel gelir. Onların mutluluğuyla mutlu olmak, onların koltuktan kalktığında e, mutlu olması haliyle bizi de mutlu ediyor. Dolayısıyla bu mesleği çok seviyoruz ve gurur duyuyoruz bu meslekte olmaktan.
Meslekle ilgili ne söylersiniz? Peki mesleğinizin durumu şu an ne durumda?
Ee, şöyle diyeyim, mesleğimizde bazı sıkıntılar var. Bunun için zaten mücadele veriyoruz. Ee, mesleğimizin sıkıntıları öncelikle elemanlarımız. Eleman konuları, birincisi aileleriyle çocukların arasındaki iletişim kopukluğu. Yani nasıl oluyor? Bizler yetişirken ailelerimizin bizlerin üzerindeki baskısı ya da e, yönlendirmesi farklıydı. Şu anki yönlendirmeler ve ailelerin çocuklara yaklaşımı çok farklı. Çocuklar bir girdiği işletmede üç gün çalışıyor, beş gün çalışıyor, o işletmeden ayrılıyor, diğer işletmeye geçiyor. Bunlar yanlış hareketler. Bir yerde sabit kalmak ve yaptığın işi severek, sahiplenerek yapmak. Gerçekten söylüyorum ki ben dahil Kahramanmaraş'ta olan tüm işletmeler, emin olun o çocukları yanlarına alırken kendi evlatları gibi ilgilenip kendi evlatları gibi özveri gösteriyorlar. Aslında çok bir şey istemiyoruz biz elemanlarımızdan. Sahiplenme duygusu olması gerekiyor. Çünkü bir yerde sabit kalırsanız, orayı sahiplenirseniz ilerideki hayatınızda bu çok farklı yansıyacaktır. Kazancınıza, ne bileyim, e, geldiğiniz konuma, yetişme üslubunuza. Çünkü bir insanın elinden yetişmek, onun karakteriyle bürünmek, onun karakteriyle yol almak nerede? on insanla çalışıp on insanından farklı farklı bir şey almak nerede? Tek yerde kalmayı biz onun için her zaman çok uygun buluyoruz. İkinci sıkıntı aynı konu üzerinden yine <clears throat> çocukların birbirleriyle arkadaş olarak, mesleki arkadaşlıktan bahsediyoruz burada. Diyaloglarından kaynaklı ben işte şu işletmedeyim, orası daha iyi. Ben işte orada yapamadım, buraya geçelim. Bu da ayrı bir husus. Üçüncü hususumuz, e, MESEM öğretmenlerimizin bazıları, hepsi demiyorum, bazıları çocuklarımızı maalesef yanlış yönlendirmeler yapılıyor. Biz bunun hakkında hocalarımızla görüşüyoruz, yanlış yönlendiren hocalarımızla. Tabii bunun yanı sıra çok güzel çocuklara emek veren MESEM öğretmenlerimiz de var. Burada isimlerini saymakla bitmez. Çok kaliteli hocalarımız da var ama bazıları istisnai çocukları yanlış yönlendiriyor. Dördüncü konuda, aynı e, konu üzerinden dördüncü maddede bizler Türkiye geneli berber, kuaför ve güzellik uzmanlarından devlet teşvikleri kaldırıldı. Bunun kaldırılmasının şöyle bir zorunluluğu var.
Ya e, teşvikle birlikte o elemanlar bir şeylerden iştahlanıyorlardı. Aldıkları ücretlerden e, bir haz duyuyorlardı ve e, mesleğe devam etmek istiyorlardı. Çok güzel bir proje oldu devletimiz tarafından. Önceden mesela bu çocuklar e, yaz döneminde çalışıp kış dönemi geldiğinde lise aileleri tarafından en azından lise diploması olsun diye elimizden alınıyordu geri, ama şimdi yeni çıkan kanunlarla e, meslek öğrencisi olduklarında, dört yıl okuduklarında kalfalık belgesi, ustalık belgesi ve lise diplomasını alıyorlar. Mis gibi yollarına bakıyorlar. Yani bu güzel projenin yanı sıra teşvik verilmişti. Bu yeni, yeniden kaldırıldı. Biz istiyoruz ki ne? Bunun için çalışmalar da yapıyoruz. Teşvikler geri gelirse inşallah bu sorunları da aşmış olacağız. Mesleğimizin diğer bir sıkıntısı, artan maliyetlerden en çok etkilenen sektör biziz. Berber, kuaför, güzellik uzmanı fark etmiyor. Şimdi <clears throat> bizim Bağkur'umuza, bizim iş yeri kiramıza, bizim giderlerimize her türlü her taraftan zam geliyor. Biz bunu müşteriye yansıttığımızda sektör olarak hiçbir sektörde tepki almazken bizim sektörümüzde maalesef siz de tabirler olarak biliyorsunuzdur, tepki çekiyoruz. Ne yapıyorsunuz ki? Ya kardeşim, bizim de işletmemizin giderleri var. Bizim de her taraftan artan sorunlardan etkilenmemiz var. Her şeyi geçtik. Herkes gibi bizim de ailelerimiz var geçindirmek zorunda olduğumuz. Dolayısıyla artan zamlardan etkilenen en büyük sektörüz ve hele hele şu depremden sonra Kahramanmaraş'ta öyle bir fahiş artış var ki iş yeri kiralarında anlatılmaz şekilde. Yani yüzde iki yüz, yüzde üç yüz zam yiyor bizim esnafımız iş yeri kirasında. Bunu biz müşteriye yansıttığımızda anlamak istemiyorlar. Biraz anlasalar aslında o kadar onurlu bir mesleğe sahibiz ki, yani insanın kendisine hizmet ediyoruz biz. Birebir insanın kendisine. Dışarıdaki hiçbir sektörde bu insanlar şey yapmıyor. Ee, gelen zamlardan karşısında e, nasıl anlatılır tepki vermiyor. Ama bizim mesleğimize gelince, hani bunun sebebi de ben şundan dolayıdır diyorum Ömer Faruk Bey. Biz sohbet ediyoruz insanlarla, aile gibi oluyoruz. Bundan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Böyle.
Az önce şeyden bahsettiniz. Ee, yanımızda birçok kişi yetişti, bunlar kendi iş yerlerini açtılar diye. Bir manada da aslında siz de yeni girişimciler de yetiştirmiş oluyorsunuz.
E, elhamdülillah.
Herkes e, ya işini öğrenen sizin yanınızdan ayrılıp kendi yerini açtıktan sonra onlar da birilerini yetiştiriyorlar. Bu böyle soy ağacı gibi büyüyüp gidiyor.
Tabii ki, tabii ki. Ya aile gibi büyüyoruz. Ben e, şöyle diyeyim.
iki bin on sekizde rahmetlik Şaban Uçar vardı. Tanır mısınız bilmiyorum. Kahramanmaraş Berberler Kuaförler Odası Başkan adayıydı. Ben o rahmetlikle yönetim işinde, yöneticilik işinde ve başkan vekilliği işlerinde bulundum. Ee, onun şeyleriyle, teşvikleriyle. Biz o dönem e, odayı devraldığımızda, yöneticiliğe geçtiğimizde bizim altı yüz otuz üç tane üyemiz vardı.
Hmm.
Şu an bizim bin iki yüz küsur üyemiz var. Bunlar benim ve benim gibi ustaların yetiştirdiği elemanlardan çoğalan insanlar. Herkes ekmek yiyor.
Evet.
Yani e, keşke biz istiyoruz ki ne? İşletmeler yine devam etsin ama bir düzeyde devam etsin. Kaçak çalışmalar olmasın, herkes e, belli prosedürlere uysun, titizlik, temizlik, ne bileyim e, bunlar olursa insanlara hizmet etmemiz daha güzel olur, daha onurlu olur. Aldığımız emeğin karşılığı olur. Ben inanıyorum ki ne, bütün kardeşlerimiz bir emekle bugüne geldi. Kolay gelmiyoruz çünkü. Bir usta on beş yılda yetişiyor. Bakın benim şöyle düşünüyorum. Bir doktora nasıl bir insanlar lütuf gösteriyor, yanına gittiğinde saygı duyuyor. Bir doktor da on beş yılda yetişiyor, bir usta da on beş yılda yetişiyor. Çok zor emeklerle bir, bir güne geliyoruz aslında.
Peki böyle sahada e, kendi yetiştirdiğiniz personelleri görünce, yani kendi iş yerlerini açıp kendi ayakları üzerinde durduklarını gördüğünüzde ne hissediyorsunuz?
Çok mutlu oluyorum. Her zaman diyorum ben, onlar benim evladım gibi. Hepsiyle de ayrı ayrı gurur duyuyorum ben. O kadar kaliteli insanlar ki yani hepsi bizim evladımız ya. Şu an kendi evladımı da yetiştiriyorum ben. Onlar nasılsa benim evladım da öyle. Benim evladım nasılsa onlar da öyle. Az önce dediğim gibi aslında bütün işletmelerdeki çocuklar iş yerlerinin evladı gibi.
Evet.
Yineliyorum ben. Bizim istediğimiz elemanlardan, yanımızda çalışan kardeşlerimizden çok bir şey yok aslında. Sahiplenme duygusu olsun ve nasıl ustalar kendileri sahipleniyorsa onlar da bir saygıyla, sevgi çerçevesinde çalışsınlar, bir güne gelsinler istiyoruz.
Peki ileriye dönük hedefiniz ne sizin?
iki bin yirmi altı Ocak ayı seçimlerimiz olacak. Biz orada adayız. Tekrardan esnafımızın karşısına çıkacağız. Desteklerini isteyeceğiz. Esnaf ziyaretlerimiz olacak. Bunun e, nezdinde çalışmalarımız olacak. Planlarımız var, projelerimiz var. Biz insanlara hizmet etmeyi çok seviyoruz.
Diyorum ya, iki bin on sekizde ben rahmetli Şaban Başkan'la bu yönetim işlerinde bulundum. O günden bugüne ben esnafla hiç kopmadım. Sosyal medya aracılığıyla, birebir iletişimlerle, e, depremde, pandemide ve pandemi, deprem sonrasında hep insanlarla iç içe olduk. Şu anda başkan adayı ol-, oldum. Bunun sebebi şu, eksiklerimiz var, sıkıntılarımız var, yapmak istediklerimiz var, çok güzel projelerimiz var. Kısmet olursa o projelerimizi hayata geçirip insanlara ve mesleğimize daha iyi hizmetler sunmak istiyoruz.
Peki ne tür projeleriniz var?
Projelerimiz şöyle, müsaadeniz olursa ben şuradan bir sıralayayım.
Tabii ki.
Bunları ben planlamıştım çünkü. Esnafımızın bütçesini rahatlatmak için oda bünyemizde muhasebe kurup bunu bir seçim döneminde ya da seçim sonrasında, seçim yaklaşımında değil de daimi olarak e, basit usul esnafımızdan biz muhasebe ücreti almayacağız. Biz bunun sözünü veriyoruz. Allah kısmet ederse bunu hayata geçirmek istiyoruz. Çünkü bizim esnafımız e, ne kadar da güzel paralar kazanabilse de e, dar oluyor. Bu kazanç biraz sıkıntılı oluyor. Oda olarak biz ne kadar rahatlatabilirsek insanları o kadar o odanın faydasını görürler. Varlığını hissederler. Başkanın varlığını ve başkanın gücünü hissederler. Birinci planımız bu aslında. Ondan sonra ikincisi, bizim mesleğimizin evlatlarını okutan ve e, belli bir şeye gelmiş çocuklara burs ücreti vermeye çalışacağız. Allah kısmet ederse burs imkanı sağlayacağız. Ne deriz ona? Ee, anlatamadım.
Okuyan çocuklara burs desteği oldu.
Derece yapan çocuklara burs imkanı sağlayacağız.
Evet.
Üçüncü projemiz Kahramanmaraş berberler, kuaförler ve güzellik uzmanlarına e, kurumsal bir kimlik kazandırarak kurumsal kimliğin sayesinde kurum, kurum, kurum ve kuruluşlarla görüşerek bu özel okullar, e, özel klinikler, sağlık kurumlarıyla, petrol, market vesaire vesaire kurumlarla bir araya gelerek, çünkü sonuçta bizim bin iki yüz tane üyemiz var.
Evet.
bin iki yüz tane üyenin en kötü ihtimal bir aileyi ikiye katlasanız iki bin dört yüz kişi demek. iki bin dört yüz tane müşteri kazandırmak bir işletmeye ya da bir kuruma çok büyük bir etkendir. Bunlarla görüşerek e, güzel Oranda yüzde on, yüzde yirmi işte bunun adı konulamaz. İndirim kazandırıp bu insanları rahatlatmak istiyoruz. Projelerimizden biri de bu, Allah'ın kısmet ederse. Üçüncüsü, çalışan kardeşlerimiz, az önce bahsettiğimiz gibi sıkıntılarımız var çalışan kardeşlerimiz konusunda. Bunu ne yapacağız? Aileleriyle meslek okul öğretmenlerimizle bir araya gelerek istişare toplantıları yaparak onları topluma, mesleğimize ve meslektaşlarımıza kazandırmak istiyoruz. Çünkü Kahramanmaraş bünyesinde bugün hangi işletmeye gidersek gidelim eleman sorunuyla yüz yüze. Çok büyük bir sorun. Bunun önüne geçmek için çalışmalar yapacağız Allah kısmet ederse. <clears throat> Bilgi paylaşım sorunlarımız var. E, meslektaşlarımız şehir dışlarına giderek ücretli eğitimler almaya çalışıyor. Ya da e, Kahramanmaraş bünyesine değerli hocalarımızı getiriyorlar, ücretli eğitimler alıyorlar. Biz bunu Allah kısmet ederse oda olarak ücretsiz şekilde kimin nerede hangi konuda eksiği varsa bunun yanında çalışmalar yapıp ya da eksiğe de gerek yok. Günden güne teknolojiler, e, yeni trend saç modelleri, yeni model boyalar, işte ne bileyim bunun gibi birçok değişiklikler oluyor. Bunlar konusunda eğitmenler getirip Allah kısmet ederse şehrimizin kendi bünyesinde ücretsiz bir şekilde insanlara bilgi paylaşımı yaptırmak istiyoruz. Değişik programlar her zaman insanlara cazip geliyor. Bilgilerini yükseltmek, bilhassa bayan kuaförlerimiz, berberlerimiz ve kuaförlerimiz o kadar bilgiye aç ki günden güne kendini yenilemek istiyorlar. Çünkü yeniliğe açık bir sektörüz. İlk öğrendiğimiz, ben bin dokuz yüz doksan üçte başladım bu mesleğe. İlk öğrendiğimiz modellerle şu anki modeller çok farklı.
Trendler sürekli değişiyor tabii ki.
Devamlı değişiyor. Bununla alakalı çalışmalarımız da daimi olacak. Bunun yanı sıra bizim rahmetli Şaban Uçar'la birlikte yürüttüğümüz bir O Köy Bizim Köyümüz bu projemiz vardı. Bütün meslektaşlarımız az çok biliyorlar. Biz buradan elemanlarımızı, birkaç ustamızı alıyorduk. İçerisinde berber olmayan, berber olan köylere girmiyorduk. Kimsenin rızkına mani olmamak için içerisinde berber olmayan köylere gidiyorduk. Orada okullarda çocuklarımızı tıraşını, bakımlarını yapıyorduk. Bayan kuaförlerimizi götürüyorduk. O çocukların saçlarını tarattırıyorduk. Kıvırcık isteyene kıvırcık dalga verdiriyorduk. Saçı kıvırcık olan yavrularımızın düzleştirmek istiyorlardı. Onları yapıyorduk. Hem burada mesleğimizin alttan getirdiğimiz, oraya götürdüğümüz yavrularımız kendini geliştiriyordu. Hem oradaki yavrular mutlu oluyordu. Bu proje çok güzel bir projeydi. Allah kısmet ederse bu projenin devamını yapmak istiyoruz. Bunun yanı sıra ona benzer bir proje olarak Kahramanmaraş bünyesinde bulunan Huzur Evi, e, Rehabilitasyon, rehabilitasyon merkezleri ve e, bakım evlerinin düzenli olarak ücretsiz bir şekilde bakımlarını yapmak istiyoruz. Oradaki yaşlılarımızın, hastalarımızın, e, rehabilitasyona giden yavrularımızın, bunu yaptık zaten. Başkan olmadan da yapıyoruz. Ama başkan olduğumuzda bunu düzenli hale getirmeye çalışacağız ve Allah kısmet ederse bunu yapacağız. Projelerimizden biri de bu. <clears throat> Farklı bir projemiz, belediyemizle görüşmek istiyoruz. Allah kısmet ederse siz de bilirsiniz bu eski konaklar var. Bunlardan birini mesleğimize tahsis edilmesini rica edeceğiz. Eğer kabul görürse üst katlarını küçük mesleğimizin eski usul dediğimiz makineler, işte usturalar, eski ekipmanlar diyelim. Onlarla güzel küçük bir müze yapmak istiyoruz. Alt katını da esnafımızın ailesiyle, misafirleriyle gelip oturup eğleneceği, sohbet edeceği e, ve ücret olarak en dip fiyatlarda olan bir kafe olarak hayata geçirmek istiyoruz. Biliyorsunuz o kafe, e, eski restoran edilmiş konaklar çok tatlı oluyor. Bunun birini mesleğimize kazandırmak istiyoruz, odamıza kazandırmak istiyoruz.
Tabii şu an çok ilgi görüyor yani.
Zamanı geldiğinde inşallah bunun için mücadele vereceğiz diyoruz. Artı olarak farklı bir projemiz. Her yıl düzenli olarak insanlara aileleriyle birlikte bahar şenliği yapmak istiyoruz. Hani e, televizyonda gördüğümüz o çuval oyunu, bilmem ne oyunu, farklı farklı etkinlikler var ya, onları biz ailelerimizle, mesleğimiz ve meslektaşlarımızla, evet. Kapı çam olur bu, işte e, başkonuş yaylası olur. Burada düzenli hale getirip oda olarak bahar şenliğini düzenli hale getirip insanlara hizmet etmek istiyoruz. Farklı bir projemiz, erkek berberler arasında futbol turnuvası düzenlemek, mahalleler arası. Bunu kaynaşmak olarak o kadar güzel bir program ki futbol turnuvasını elene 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 birinci, ikinci, üçüncü diye yapıp onları onure etmek istiyoruz. Ve Allah kısmet eder hayata geçirdikten sonra da başkanlığı da alırsak bunu biz Türkiye bazına dökmek istiyoruz. Diğer oda başkanlarıyla bir araya gelerek Türkiye arası yapılsın istiyoruz. Bununla da alakalı bir çalışmamız olacak. Bayan kuaförlerimiz için de aynı keza voleybol, handbol gibi bayanların da bu işte bulunabileceği projeler üretmek. Yine kaynaşma adı altında böyle bir program da yapmak istiyoruz. Çünkü bunlar e, güzel etkinlikler.
Bizim en büyük problemimiz kaynaşmak. Kaynaşmayı başarabilirsek hiçbir sıkıntımız kalmayacak bizim mesleğimiz içerisinde. Kaynaşmayla her şeyi iyileştirebilirsin. Birleşmeyle her şeyi iyileştirebilirsin. Birlik, beraberlik her zaman aile içinde de olsa, dışarıdaki toplumda da olsa, meslekte de olsa güzel bir şeydir diye düşünüyorum. Birleştirerek farklı bir noktalara, üst seviyelere taşıyacağız inşallah. Ee, başka bir projemiz, mesleğimizin çok önemli bir yarası bu. Bağkur ve sigorta primlerinin devamlı artışı ve bizim S S K'daki oranla Bağkur arasındaki emeklilikte gün sayısının yüksek olduğu. Bağkurlu bir vatandaşımız beş bin iş gününde emekli olurken yedi bin iki yüz, pardon bu yükseldi, yedi bin iki yüzde olurken Bağkurlu esnafımız dokuz bin iş gününde emekli oluyor. Bununla alakalı üst kurullarla görüşerek, milletvekillerimizle görüşerek bunu ne yapabiliriz, bunu nasıl düzenleyebiliriz, bunun çalışmasını yapmak istiyoruz. Çünkü, çünkü bundan meslektaşlarımız ve üstadlarımız çok muzdaripler. Bununla alakalı çalışmalarımız olacak. Artı olarak bizim odamıza bağlı olan ek meslek grupları var. Diyetisyen, fizyoterapist, e, pilatesler, ondan sonra halı yıkamacılar gibi farklı farklı meslek grupları var. Bu meslektaşlarımız her seçim dönemi bir hatırlanıyor, gidiliyor, oyları ya da destekleri isteniyor ama sonrasında hiçbir şekilde hiç kimseyle muhatap olunmuyor. Biz bunlarla bir araya gelip istişare yapıp varsa sorunları, sorunlarını dinleyip mesleklerindeki e, oluşan sorunlar varsa bunları dinleyip onlar hakkında ne yapabiliriz, nasıl çalışmalar yapabiliriz, onları da unutmamak adına daimi onlarla da istişare toplantıları yapacağımızın sözünü veriyoruz. Artı olarak çok özür diliyorum. Şöyle. En büyük projelerimden yapmak istediğim konulardan biri de şu. Üst kurullarla görüşüp, kurumlarla görüşüp, ee, hani TOKİ deriz ya, esnaf sitesi yaptırmak istiyoruz. Bunu başarabilir miyiz bilmiyoruz. Çok büyük bir proje ama bunun için emek vermek istiyoruz.
Daire olarak mı? Daire olarak mı?
Daire olarak. Şimdi TOKİ her tarafta çalışma yapıyor ve mantıklı bulduğu projelerde kabul görüyor. Şimdi e, duydunuz mu bilmiyorum, medya sitesi yapıldı.
Biz bunu berber, kuaförler, güzellik uzmanları adına yaptırırsak çok güzel bir proje olur. Çünkü e, müteahhitlerden aldıkları fiyatlarla devletimizin yaptığı fiyatlar arasında dağlar kadar fark var. Hepsinin bir arada olduğu bir site oluşturabilirsek çok güzel bir proje olacak diye düşünüyorum.
Evet.
Ha, bunun sözünü veremeyiz. Çünkü e, bu farklı bir boyut. Ama bunun için emek vereceğimizin de sözünü veriyoruz tabii.
Yani bu tarz işler için gayret edeceğiz.
Allah kısmet ederse. Ya burada en büyük önemli aslında konu şu Ömer Faruk Bey. Ayrımlaştırmadan. Sen şuncusun, sen buncusun, sen şusun, sen busun demeden. Kırsal mahalledeki esnafımızla, çarşı merkezdeki esnafımız ya da do tekerek tarafı dediğimiz bölgedeki esnafımızla ayrımlaştırmadan abi, hepsinin bir arada olduğu büyük bir aile olmak istiyoruz biz. Çünkü diyorum ya, bin iki yüz üyemiz var bizim. Bu insanların hepsinin de ayrı ayrı emek veriyor bu mesleğe. Bu insanları bir araya getirerek sıkıntılarını, dertlerini dinlemek istiyoruz. Bunlara çözüm odağı sunmak istiyoruz. Ayrımlaşmaktan kastım da şu, e, atıyorum çarşıdakine ayrı bir gösteri, kırsaldakine ayrı bir davranış, lüks semttekine ayrı bir şey, ne, nasıl tabir edilir o, ayrı bir söyleşi, kenardakine ayrı bir söyleşi. Bu hoş bir şey olmuyor. Ayrımlaştırmayacağız abi. Bizim en büyük istediğimiz bu. Hepimizin bir arada olduğu güzel bir aile olmak.
Peki efendim. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok, çok teşekkür ediyorum bizlerin programımıza yer verdiğiniz için. <laughs> Allah kısmet ederse yolumuz aydınlık. Bakacağız yolumuza. Esnafımızın desteğini isteyeceğiz. Programlarımızı yapacağız. Daha yapmak istediğimiz çok işler var. Biz bu mesleğe hizmet etmek istiyoruz. Başka bir şey yok abi.
Peki efendim, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederim.
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Önümüzdeki haftalarda yeni konular ve konuklarla görüşmek dileğiyle.